Ukrayna'dan merhaba arkadaşlar. Bugün et ve alkol fiyatlarını karşılaştıracağız Türkiye ile. Yanımda Sinan abim var. Zaten bu işin piri. Yıllardır burada. Bugünün YouTuber'ı Sinan abim.
Estağfurullah.
Ee, o anlatacak size. Ben de onunla beraber gezeceğim ve sizi de bilgilendireceğiz. Hadi başlayalım. Metro Market'te bir merkeze kıyasla daha ucuz. Şimdi ilk olarak hangi reyonlara gideceğiz? Alkole bakalım. Alkole gidelim hadi. Altılı Corona var.
Asıl alınca yirmi beş doksan oluyor.
Ha, tanesi. Tanesi yirmi beş grivni o zaman arkadaşlar.
Evet evet. Çok ucuz oğlum. Nasıl lan?
Corona, Corona yirmi beş grivni yedi lira.
yirmi beş lira. Oğlum bizde bu bira on beş on altı lira lan. Bizden bayağı ucuz biralar.
Tabi tabi.
Alalım bir altılı evde içeriz ya.
kırk altı sıfır kırk altı diyor.
O Blanc daha mı ucuz koronadan?
Evet evet.
Nasıl olur lan bu bira amına koyayım? Bizim orada mekanlarda pahalı biliyor musun?
Blankler daha ucuz.
Bu güzel bira, bu aromalı.
Pahalı ya.
Fransız birası.
yirmi, yirmi, yirmi grivni desen değil.
Sık küsür.
altı küsür.
Şu birayı mekanda bizim İstanbul'da yirmi sekiz otuz liraya açıyorlar.
Evet arkadaşlar, iki litre Jager viski sekiz yüz elli grivni.
iki yüz elli yedi, iki yüz elli, iki yüz altmış lira.
iki yüz altmış lira o civarda. Evet arkadaşlar, sonsuzluğa giriyoruz.
Sivas abi.
Bak şimdi.
Evet.
Viski buradan. Şimdi burası komple özel seri.
Buraya kadar viski.
Özel seri.
Hep özel seri viskiler değil mi?
Tamamen tamamen burası özel seri viskiler.
Pahalı viskiler onlar.
Viskisi.
Japon Japon viskisi. Bunu zaten birçok kişi bilir.
Evet abi.
Talisker. Bunlar e, işte bu aromalılar, işte Glen Grant'lar, Glenlivet'ler, Glenfiddich'ler, Glenmorach'lar. Mesela şu şunlar e, burada çok ucuz yani Türkiye'ye göre falan baya baya uygun. Lagavulin çok severim. Yine aromalıdır gibi. Standart işte normal Red Label'lar, balyan kırmızı, gibi, gibi. Burası nispeten daha Irish, işte Jameson, normal klasik Jack Daniels. Mesela ne, ne kadarmış?
beş yüz grivni.
beş yüz grivna şu.
yetmişlik.
Bir yetmişlik klasik. Yani yaklaşık beş yüz grivna'da ne kadar yapar? yüz elli T L civarında.
Aynen.
İstanbul'da iki yüz otuz falan galiba.
Sonra bu, bu, taraf, bu tarafta öyle bir şey.
iki yüz kırk daha fazla belki. Bak mesela.
Sheridan's var. Mesela bir tane alırsan beş yüz elli dokuz grivna. Eğer üç tane satın alırsan, yani o mantık bu.
Tanesi dört yüz yetmiş altı.
Evet.
dört yüz yetmiş altıya geliyor. Ama hepsinde var mı? Hepsinde farklı. Mesela Baileys'de aynısı.
Bak bunda iki alınca kanka Bacardi'de.
Mesela Baileys'de iki alınca beş yüze düşüyor. Bir tane alırsan beş yüz otuz beş grivna diyor. Mesela her ürünün işte şey, mesela bunda yok mesela, neymiş bu?
Fazla almaya teşvik ediyor yani.
Bu da aynı bunun gibi. Baileys mantığıyla bir içki. Ben de bilmiyorum, içmedim.
Marzipan.
Ha, yüz seksen dokuz grivna ucuz bir şey zaten ama bunda mesela öyle bir kampanya yok.
Evet, bayağı uygun.
Zaten diyor indirdim fiyatı. Yani tek fiyat üstünden satmaya çalışıyor.
Evet.
Şimdi
Oo.
dört buçuk litrelik, dört buçuk litrelik Chivas altı bin, altı bin grivna.
Hı hı.
altı bin grivna da yaklaşık iki bin T L'ye falan denk geliyor. Kabaca iki bin T L'ye denk gelir.
Kaç litre abi o?
dört buçuk litre bu. Mesela Grands'ta var aynısı. Grands'a ne kadar demiş? İşte bu da bin beş yüze falan denk geliyor. bin iki yüz bin beş yüz lira arasında bir şeye denk geliyor. Bunu bilmiyorum. İtalya menşeli bir şey ama hani bilmiyorum.
Aperol.
Jameson mesela bu bayağı iyi bir viski. üç bin, üç bin dört yüz. Bu da yani Grands'tan aynı ama bu mu bu mu dersen tabii ki de bu yani hani
üç bin dört yüz grivni.
Jameson iyi.
Jameson.
şaka değil gerçek.
Çek.
O yeni gelmiş mesela, bu yoktu mesela.
Finlandiya güzel ama bak bardak dediği çok şey küçük şey, bardak değil küçük
Finlandiya bardak değil küçük
Şat.
teklik.
e, şatlarını hediye ediyor.
Ha. Evet, şatlarını hediye etmişler.
Şunlar var.
Yolluk kanka, yolluk hediye ediyorlar.
Şunlar var.
Ha.
Ufak.
Bak bu bunların iyi iyi kalite ve ucuz şeyi
Onlar otuz sekiz grivni. üç tane.
Aynen vodkası.
vodkası. Ben bundan giderken aldım İstanbul'a. Güzel ve fiyatları çok ucuz.
Aynen.
Kaliteli vodka ve ucuz vodka arkadaşlar. yetmiş dokuz seksen grivni. seksen grivni kaç para yapıyor?
seksen lira.
Abi otuz lira, yirmi lira falan yapıyor
yirmi, yirmi, y-,
yirmi liraya denk geliyor
ya.
aynen.
yani yaklaşık yirmi lira.
yirmi liraya.
yirmi beş yirmi altı liraya denk geliyor.
O kadar.
Ucuz.
Çok ucuz.
Tabii ki de. Bunlar bildiğimiz markalar.
Bunlar bildiğim Absolut işte klasik Absolut iki yüz grivna.
Absolutler.
Ondan sonra işte meyveleri üç yüz elli grivna.
Bu da iyi vodkadır ha.
Bunlar aynı.
Sky.
Sky var. Sky iyidir aralarında.
Sky iyi. Finlandiya da fena değil. En babaları.
Finlandiya da falan.
Bak babayı buraya koymuşlar.
Grey Bros. En, en iyisi o.
Bu baba kanka.
yedi yüz doksan beş.
Bak bu da Rusların fakir içkisi, Ukraynalıların. Filip Nidar da fakir şeyi. Vodkası.
Ha, yüz otuz dört grivne
Vodka değil mi Sinan?
Aynen vodka.
falan yani.
Vodka değil mi? Aynen.
Bunlar bayağı ucuz. Bunlar artık ucuzluğun ucuzu.
Bunlar ucuz ucuz. Bu bayağı büyük ve ucuz. Bu ölmek
Aynen.
Ucuzu, ucuzu.
istiyorsan içiyorsun bunu. Ama ölüyor musun bilmiyorum.
Bunların köpek öldüren vodkaları.
Aynen. Kör olan, işte ne bileyim gö- gözünü kaybeden.
Abi kör olmazsın ya. Biz İstanbul'u ve Bazuka'dan iyidir hepsi.
Aynen.
<laughs>
O Tequila'nın hani daha pahalısı.
Evet.
Olmeca'nın yine. Yine kampanya varmış.
O mekanın özel serisi gibi bir şey var.
Özel serisi bunlar. Bunlar standartları.
Patron en pahalısı.
Bu ikisi standardı.
Patron en babası.
Aynen. O Patron mesela bayağı iyidir.
Wow.
En Hendrix de Hendrix de çok pahalıdır.
Hendrix de çok pahalıdır. Hendrix de iyidir.
En şeyi Hendrix'tir. Bombaylar yine hani daha bir tık daha uygun. Gordon'lar zaten hani çok çok ucuz.
Gordon'ların fiyatları da dört yüz kırk grivni.
İşte onlarda kampanya, bu Gordon orta segment.
Gordon orta segment ama iyi.
Evet.
Yani
Türkiye'ye göre çok iyi fiyatlar.
Beefeater güzel. Beefeater güzel cin.
Türkiye'ye göre tabii.
Mükemmel fiyatlar yani.
Beefeater güzel. Abi yarı yarıya gibi hesapla.
Yer yüzde elli.
Hemen hemen hepsi yarı yarıya.
Yüzde elli Türkiye'ye göre.
yüz elli.
Burada bir de enteresan olarak çok şey içerler. Kaptan Morgan. Ya şu mesela.
Ucuz değil mi o da? Çok ucuz değil mi?
Hem ucuz ama rom bu. Yani çok seviyorlar. Enteresan.
Rom içiyor. Bizde rom pek tüketilmiyor bizim
Rom bizde hiç
Evet.
ülkede.
tüketilmiyor.
Türkiye'de rom tüketilmiyor.
Rom yok.
Mesela hiç tüketilmiyor.
Ya ülkelerde karıştırıyorlar, kullanıyorlar.
Onlar seviyor. Zaten hani alınmış belli. Şu bir litrelik beş yüz gram yapmışlar fiyatını.
Hı hı.
Baba Valentins beş yüz ne kadar yapıyor?
Evet.
Yapıyor. yüz elli yüz elli yapıyor.
yüz elli T L yapıyor. Yani bir litrelik. Hani bunu herkes biliyor zaten.
Evet.
Valentins güzel marka.
Şunlar, şunlardan bir tane almak lazım ya hediyelik.
Aha bak.
Tabii.
Sen alacaksın.
Bunlardan al zaten uygun.
Al götür.
Aynen.
Ne kadar kötü olabilir?
yüz. yüz otuz dokuz gram.
Kardeşim yakın arkadaşlara alacağım birkaç tane giderken.
Hiç. Evet.
Ucuz.
Bakın arkadaşlar.
Kendine de almak istiyorsan ama iyi bir şey al.
doksan grivne otuz liraya da böyle premium vodkalar var.
Bunun olduğunu.
Yok kanka bilmiyorum.
Bu ne abi?
Abi bu kola var ya hani, bu Türkiye'de yok.
Biberli mi?
Hayır be abi, normal kola da hani nasıl anlatayım sana?
Pepper ne amına koyayım? Ben içmedim hiç.
Farklı bir şey. Hani Türkiye'de yok.
Türkiye'de yok ki bu.
Ee, yani var aslında, belki bulabilir.
Kola Turka mı?
Değil işte ya, bu başka bir kola.
<laughs>
Lan bir marka işte, kola gibi.
Kaç para bu?
Bilmiyorum, bakmadım. on, on grivna bir şey işte. on on iki grivna bir şey. Yok, Türkiye'de yok. Hani lezzetli, biz üçümüzü aldım ben bunu,
Bizde yok. Bize yeter mi lan?
Tamam.
içeriz şimdi.
Bize
İçeri.
Ha? Bunun bu versiyonu yok mesela.
Tü Aynen. Türkiye'de olmayan Burning'ler.
Bu versiyonu da yok. Mesela bak mangolu burn yapmış adam.
Evet.
Mangolu burn. Bu e, e, kivili, bu da ağırlıklı kivi şey değil.
Apple kiwi diyor, elma kiwi.
E,
Ve on yedi grivne.
aynen öyle. Daha olmayan şeyler var.
Çok ucuz lan. on yedi grivni mi?
dört lira beş lira ya.
Enerji şeyi için çok iyi fiyat.
Aynen.
Valla bunları bilmiyorum. Bunlar böyle gazozumsu bir şey.
Bak bizim ismiyle
Yani
Gazozlar.
oynamışlar bizim Fuse'nin.
onlarınkini bilmedim. Gazoz, gazoz gibi bir şey.
on iki grivne.
Görkem.
Burada üç tane bulacağım.
Bizim Fuse'nin ismiyle oynamışlar. S'yi Z yapmışlar. Bizim ürün bu.
Aynen.
Bu iğrenç. Bunu kesinlikle içmeyin.
Mavi Fanta.
Ma ah, bu
İçmeyin bunu arkadaşlar. Almayın.
Ne var içinde?
bu şey e, yine aynen öyle.
Çiçek gibi bir şey var, resmi var orada. Yaseminli falanlı filanlı bir şey herhalde.
Van, vanilyalı bir şey ama iğrenç. on iki tanesi yüz kırk, tanesi on bir.
He.
Alırsan
Tanesi yüz yirmi lira yani.
Heh.
yüz yirmi grivna.
e, yüz kırk grivna. Yani böyle bir tane almak istiyorsun on grivna.
on grivne. Aynen.
on grivna. Tek kelime.
Heh.
İğrenç. Tek kelime iğrenç.
Mangolu mu?
Mangolu kola mı olur?
Mangolu Pepsi.
Adam bunun götürüp iki buçukluğunu yapmış. Yuh arkadaş. Alan yok. Ha, bizim normal kola. Bin senedir falan var bizde.
Kahveli kola.
Evet, kahveli kola bin senedir falan var.
Fena değil ama. Bu fena değil.
Bunlar da dokuz tane, on ikili alırsanız arkadaşlar dokuz grivneye geliyor. Yaklaşık bir yetmiş beşe falan geliyor, evet.
iki yetmiş beş falan. iki yetmiş beş
iki lira bile değil.
Kolayı merak mı ediyorsunuz? Buçuk litreli on sekiz grivna. Bilmiyorum kola Türkiye'de kaç para oldu bilmiyorum ama
Aynen.
falan sanırım.
bedavaya denk geliyor kısacası. İki tane aldım bunu, normal içeceğiz. Şimdi mesela bir tanesi şu sunu, şu hani bizim içtiğimiz hani standart içtiğimiz su bu ya bak. Beyaz kapaklar gazsız yetmiş yedi buçuk. Yani bunu alana kadar herhalde üç bira alıyorsun. Yeşiller gazlı. Bak ya bak üstünde zaten yazıyor İngilizce.
Nasıl yetmiş beş ya?
Natural mineral water.
Bu yeşil kapaklılar şey işte yirmi, yirmi liraya denk geliyorsun.
yirmi üç yirmi beş liraya su mu olur oğlum?
Aynen. Su çok pahalı.
En uygunu hangisi su?
Çok ilginç, ben anlamadım.
Şu bizim aldığımız var.
O kadar olamaz. Biz aldık geçen marketten ya, öyle değildi.
Aynen.
Mesela bunlar falan pahalı. Dur bakayım bizim aldığımız bak. En uygun su şöyle alıyorsun ya.
beş litrelik.
Ha bu beş litrelik, bu yani en ucuz markası şu.
otuz iki grivne.
otuz ikiye otuz ikiye alıyorsun bunun bir tanesini. altmış grivneye falan denk geliyor bu marka. Ama harici çok pahalı.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Yani şunlar şunlar zaten gazlı, küçükleri falan.
Yapı.
Böyle elma tadı var.
Evet.
Kanka vodka alıyorsun su fiyatına.
Mesela tabii.
Evet. El
Adamlar o yüzden su içmeyip vodka içiyorlar
Tabii su
içiyor.
herhalde.
içmiyorsun, vodka içiyorsun o zaman. Şimdi mesela bak elli çeşidini koymuş. Limonlu, gazlı, şimdi naneli limonlu, e, portakallı.
Portakallı.
Böyle gidiyor sonsuzluğa doğru.
Grapefruit diyor bu şey, portakallı grapefruit.
Fırt.
Greyfurt karışık. Hani bunlar gazlı. Bunlar soda tarzında.
Soda. Soda gibi.
Bu da öyle.
Evet.
Bu sadesi. Hangisi bu?
En, en iyi olan marka.
Güzel. Belli rich pe-
Bak
üç.
kutusundan belli kaliteli olanı.
şey zaten bundan alacağım ben bir tane. Sabah kahvaltıda bundan içiyorum. Bu güzel. Ee, bunda hangisi güzel? Bir de elmalı olması lazım. Yeşil elma.
Bak bizde pek yok çilek.
Elmalı daha iyi. Yeşil elma bu.
Bir tane elmalı, bir tane
İstanbul'da
Bir tane.
portakallı.
ne zaman yenilikçi olacağız acaba?
Aynen aynen aynen.
Hep böyle şeyler yapıyoruz.
Bir portakallı da ben alayım abi. Ben de sabahları kahvaltıda içerim bunlardan.
Portakal suyu güzel. Böyle şeye koyuyorlar.
Ketçapları mı?
Ketçapları da böyle koyuyorlar. Aynen mesela barbekü sos ya da et sosu neyse artık. Böyle şeye koyuyorlar. Burada da ketçap yazıyor. Onu gösteririm. Soslar bu tarafta, bu tarafta ketçap.
Heh.
Ketçap, ketçaplar hep böyle. Bunlar daha bunlar daha uygun oluyor.
Bak böyle de var ama.
Mesela bu on iki grivna böyle ketçap. Ama normal mesela aynı
Yukarıda da
kırk beş var.
marka, aynı markanın şeyi var. Böyle plastiğe girdiği zaman iş kırk dokuz. Biri on iki, biri kırk dokuz.
kırk dokuz.
Yani herkes...
İnsanlar onu tercih ediyor doğal olarak.
Tabii canım, bunu buradan açıp buradan sıkmak daha mantıklı. Biz
Aslında mantıklı ve kolay
Mantıklı
böyle yapıyoruz.
normal bir
ve kolay. Bunlar da ketçap.
Bu da ketçap. Bu marka daha iyi ona göre.
on iki grivni.
Tabii. Kendi, kendi markaları, yani kendi ürünleri. O makarna sosları yine ithal, onlar ithal olduğu için bizde de pahalı, burada da pahalı.
Pahalı.
Barilla her
Aynı.
Aynen.
yerde pahalıdır Barilla.
Barilla her yerde pahalı. Yavru, yavru domuz. Artık yavru domuz bak.
Yavru domuz.
Kafası domuzun.
Evet.
Domuz böyle. Yavru domuz ne kadar? dört yüz yetmiş altı grivna. Böyle satılıyor. Paketlenmiş.
Aa.
Tabii. Yavru domuz.
Nasıl siktir?
Ya kulakları bak.
Evet evet belli oluyor zaten.
Ayakları. Burada da domuzun bir yani iç organları kendisi. Böyle elli çeşit şeyi var yani. Bunların birçoğu hani bizim
Biz nasıl kuzu çevirme yapıyorsak bunlar da domuz çevirme yapıyorlar domuzun küçüğünü.
heh, domuz çevirme yapıyorlar işte bu, bu da işte domuzun bir şeyleri işte ne bileyim.
Aynen. Bu reyon sırf domuz herhalde abi.
Domuz, domuzun iç organları işte
Ama fiyatlar da çok uygun bu arada. kırk dokuz grivni, altmış grivni, altmış bir grivni.
ya domuz, domuz ucuz zaten.
Yani şu dediğin, yani şu gösterdiğim mesela domuzun eti nereden baksanız bir kiloyu geçiyor değil mi abi?
Tabii tabii tabii. Bir kilo geçiyor.
Yani bir kiloyu geçiyor, elli grivni abi yani.
elli gram. E, ucuz, ucuz hayvan.
Ucuz yani.
Ucuz hayvan. Mesela şeyler de var. Bizim normal dananın sakatatları falan da var. Mesela bak bu ah, bilmiyorum ama herhalde muhtemelen yine, yine iç organlardan bir şey.
Evet. Bir şey, evet.
Bin ya
Sakatat. altmış, otuz dört grivni diyor.
altmış grivna, otuz grivna, yirmi grivna ama hani
dört grivni. Toynakları falan var.
biz yemiyoruz yani böyle.
Biz yemiyoruz.
Bize göre bir şey değil.
Tavuk mu?
Duk bu şey, e, bu ördek.
Ördek mi?
Ördek ne kadar? iki yüz yirmi dokuz.
yüz yirmi dokuz, iki yüz yirmi dokuz grivni.
yüz elli T L'ye bir tane ördek var. Mesela.
İyi mi fiyatı abi Türkiye'ye göre?
İyi. Ördeğin fiyatını bilmiyorum. Türkiye yani tavuklara.
Yani ben de bilmiyorum. Tavuk. Evet tavuklar. Bunu.
Şimdi tavuk normal.
Kanatları mı?
Şimdi bu ne? Tavuk kanadı.
Bayağı büyük kanatları var.
Tavuk kanatları, büyük butları, tavuk butları bir paketi iki, iki yüz desen yüz yüz yirmi lira aralığında bir şey geliyor T L olarak.
Butları. yüz doksan yedi grivni. Ama bayağı büyük abi bu. Bu nereden? Bu kaç kilo?
Tabii, tabii.
Ondan orada iki üç kilo var ama.
İki buçuk kilo var ya.
İki buçuk kilo işte kanat.
Aynen.
Burada Bizim usul
Evet beyler, ne yapıyoruz? Kebap
Adana kebap
Adana kebap.
muhabbetler. Çok ucuz lan.
altmış grivni.
Tabii tabii.
üç tanesi. üç tane Adana, üç tane Adana kebap.
Üç tanesi. Kebap.
Evet.
Kebap aynen altmış grivna.
Bizim bizim kebap.
altmış grivni. Çok iyi fiyatı. Aa, bu bumbar değil mi? Şu
Nasıl?
Mumbar.
bumbar.
Mumbar. Evet. Mumbar dolması.
Bumbar. Bumbarı ne kadara veriyorlar? Gerçi burada Ukraynaca yazdığı için ben anlamıyorum falan.
Mumbar pahalı.
Mesela bak şu, bu şu kocaman steak iki yüz yetmiş dokuz grivni.
O o kadar.
O ne lan, çok iyi yani.
Aynen. Kocaman barbekülük.
Kanka gel burada, etler burada.
Kiloyla satılıyor galiba.
Tabii. Kilosu
yüz, yüz, yüz kırk beş grivni.
yüz kırk beş grivna.
Kiloları.
Kanka bunlar dana değil sanki, renginden pek danaya benzemiyor ama.
ortalama. Dana değil.
Dana değil mi?
Dana değil, değil. Bunlar hep şey.
Ha bu dana galiba. Renkten daha danaya benziyor, bilmiyorum.
Kiloları.
Hello, do you know English? All of pork or steak?
Ha, bin.
Pork or pork? Ya anlamıyorum ki anlatım. Ben ona İngilizce diyorum, o bana Rusça cevap veriyor.
<laughs>
Kanka e, rengi pek dana etine benzemiyor, anlamadım.
Evet, rengi biraz daha açık bunların değil mi? Ama genelde yüz kırk grivni falan.
Ya kanka dana pek tüketmiyorlar. Onu da göz önünde bulunduracaksın. Dana çok...
otuz kırk.
Aa danalar burada lan, gel. Tüketlenmiş bunlar
Evet.
Tabii.
şey olarak ucuz, kilo almazsan bunlar hep pahalıya geliyor.
Evet, kiloyla almamız lazım yani.
Ha bak kanka burada var.
Yoksa ha iki.
iki yüz elli grivna ne kadar? beş yüz seksen gram. Bildiğin dana eti yani.
Evet.
Kıyma doksan beş grivna. Bak kıyma doksan beş, bu beş yüz gram şu.
Ne kadar, kaç kilo?
O da beş yüz gram. O da beş yüz gramı doksan beş.
beş yüz gram. otuz, otuz lira.
otuz lira. otuz lira.
otuz lira. Kocaman mesela şurada bir tane kocaman bir et var abi. iki yüz grivni.
Kanka o başka bir yere. O dalgası falan, işkembe falan olabilir o.
Yani
O işkembe falan olabilir o.
İşkembe falandır o ya.
sakatatları da çok, sakatat çok yiyorlar ha bunlar.
Sakatatlı. Aynen. Seviyorlar o işleri.
Ama ben şu bölümden acaba bin iki yüz bu paketin hali mi?
Paketin hali, yanında şeyleri de var,
Paketin hali. Tabii.
Bak sos
baharatları,
Baharatları, sosları falan
baharatıyla yağıyla veriyorlar.
yağısı, sosu, her şey.
var.
Eti al diyor, at barbeküye.
Neymiş bakalım ona.
üç yüz elli lira falan o kanka. Kobe eti falan herhalde lan bu.
Yok, bu direkt biftekmiş.
Biftek, evet.
Ee, direkt biftek.
Telefondan çevirmede biraz sıkıntı.
Yani genel olarak bize yakın et fiyatları ya.
Çevirmez yani genel olarak biftek.
Evet.
Yani et tavuk bize yakın.
Yakın yakın. Eskidenmiş o pahalı,
Bize yakın. Kanka o zaman bire beş iken bire altı iken ucuzdu.
Mesela
Ama şimdi
ucuzdu ama
bunun aynısına da mesela major steak diyor.
bire üç iken
Yani onunla o aynı ama hani zaten fiyat da aynı.
evet.
Onun yanında sosları var diye bin iki yüz. E bunun yok. Hem de gramaj daha düşük bu ikisine göre, diğerine göre ondan ucuz.
Evet. Evet, iki yüz kırk grivni.
Yoksa
Metro Market de bayağı büyük ya. Burası çok kötü kokuyor ya.
işte domuz, domuz evet.
Domuz kokuyor değil mi? İğrenç kokuyor ya burası. Ee.
Evet arkadaşlar. Alkol ve et fiyatları bu şekildeydi. Arada sosları falan da çektim. Umarım yardımcı olmuştur. Bu videoda bu şekilde. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.